Herkese merhabalar. Değerli izleyiciler, bu programımızda e, resim bölümünü sizlere anlatacağız. Çok değerli bir konuğum var. Kendisi bizlere resim bölümüne nasıl girilir, resim bölümünde hangi müfredat, hangi dersler okutuluyor, resim bölümü mezunları neler yapıyor, kendisi bizlere aktaracak. Değerli izleyiciler, Balıkesir Üniversitesi e, öğretim üyesi Doçent Doktor Cumhur Okay Özgür bizlerle birlikte. Efendim, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Cumhur Hocam, resim bölümüyle ilgili kanalımıza çok sayıda soru geldi. Öncelikli olarak resim bölümüne nasıl girilir? Ee, özel yetenek sınavıyla mı alınıyor? Baraj var mı? Bununla alakalı bizi bilgilendirebilir misiniz?
Tabii ki. Ee, Güzel Sanatlar e, bölümünü isteyen bir öğrenci öncelikle e, tabii şu an sistem değişti sanırım, baraj kaldırıldı diye biliyorum ve e, sonrasında yetenek sınavına tabi tutuluyor. Yetenek sınavından kısaca bahsedeyim. İki aşama oluyor genelde. Genel itibariyle Türkiye'de gördüğüm sınavlardan. E, desen sınavı, yani figür gördüğü canlı model üzerine ve imgesel olarak gerçekleştiriyor. E, buradan e, desenler yere şey oluyor, yani e, değerlendirmeye alınıyor, yere seriliyor, şey oluyor böyle e, bütün hocaların, e, jürinin değerlendirmesine tabi tutularak e, iyi resimler, e, yetenekli kişiler e, sıra, sınavı geçmiş kabul edip e, bölümlere alınıyor.
Yeni yeni sistemde e, üniversite sınavına girişteki baraj puanları kaldırıldı. E, bundan sonraki süreçte muhtemelen diploma notu ve özel yetenek sınavındaki başarısı dikkate alınacak. Bununla ilgili olarak henüz resmi bir açıklama yapılmadı Ö S Y M tarafından. Peki diyelim ki öğrenci yetenek sınavını kazandı ve bölüme girdi. Bölümde öğrencilere hangi dersler bekliyor? Müfredatınızda ne gibi dersler okutuluyor?
Ben genel olarak şimdi Güzel Sanatlar Fakültesi olarak e, konuşayım. Öğrencinin e, yatkın olduğu, istediği bölümlere e, önce yönelmesi gerekiyor. Mesela bir grafik e, veya animasyon bölümünü düşünen öğrenci e, seramik bölümünde örneğin ya da heykel bölümünde zorlanacaktır. E, çünkü bilgisayar tasarımına dayalı dersler olduğu için genelde e, çizime adak, odaklı öğrencilerin daha çok resim gibi plastik sanatlar bölümlerini tercih etmesini tavsiye ediyoruz. E, o bölümlerde genel olarak e, şey olarak baz alıyorum. Hani plastik sanatlar, e, görsel sanatlar olarak baz alırsak en önemli derslerinden biri atölye dersi. dört sene boyunca devam eden atölye dersleri oluyor ve desen dersleri. Bu derslerde çizimini geliştirecek şekilde canlı modellerden e, veya e, canlı e, olmayan manzara resimleri olabilir, nesneler olabilir, objeler olabilir. Bu tarz çalışmalar yapıyorlar. E, son sınıflara doğru da artık da kendi yollarını öğrenciler e, bulmaya çalışıyor sanatsal olarak.
Cumhur Hocam, son zamanlarda özellikle bu Metaverse evreni, Metaverse dünyası çok popüler oldu. Bütün televizyon kanallarında her yerde konuşuluyor. İşte grafik tasarım, çizgi film, animasyon gibi bölümler de var. Aslında bu bölümlerin temelinde de resim bölümü var diyebilir miyiz? Yani resim bölümünden mezun bir kişi mezun olduktan sonra bu alanlarda kariyer yapabilir mi?
E, tabii ki şöyle söyleyeyim, e, zaten bu yetenek sınavlarının hangi alanı isterse istesin öğrenciler e, çizim üzerine, e, çizimle sınava alınıyor. Kara kalem çizimle yapı, yapılıyor genelde bu. E, çizimin iyi olması çok önemli. Yani e, de, mesela grafik ya da animasyon olarak baz alırsak e, öğrenciler e, kağıt kalemle çok e, şey olmasalar da, e, haşır neşir olmasalar da tablet çizimleri ve e, dijital çizime yöneliyor. Bunlar da ilerisi için çocukların zaten çizimlerinin iyi olması manasına geliyor. dört sene bunun e, bir eğitimini alıyorlar. E, ona göre de yönlenmek istedikleri yöne, yöne doğru gidebiliyor. Mesela resim bölümü öğrencisi grafik ajanslarına başvurabiliyor veya çizgi film animasyon bölümlerine yönelebiliyor. Yüksek lisansını bu alanlarda yapmış, yapabiliyor. E, artık e, dijital dünya artık biraz daha şey olacak, yani öğrenciler için de bir çok önemli bir şans kapısı olabiliyor bu.
Peki hocam, Balıkesir Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nde sizin bölümünüz özelinde e, resim çizme ile ilgili dijital resim çizme ile alakalı dersler var mı müfredatta? Artık yavaş yavaş yeni yeni mi geçiliyor bu tarz derslere? Yoksa klasik müfredatta normal yine kara kalem şeklinde mi devam ediyor?
E, şöyle söyleyeyim, Türkiye genelinde yani Mimar Sinan'dan tutun Hacettepe'sine kadar veya hangi üniversite olursa olsun dijital çizim veya tablette çizim yapan eğitim ben daha henüz rastlamadım. Biraz daha o dediğiniz gibi grafik alanlarında olabiliyor. Resim yine e, klasik sistemde klasik e, işte malzemeler kullanılıyor. Yağlı boya, akrilik boya, sulu boyalar ya da kuru boyalar. E, yani daha henüz o şey yok ama olması e, olması iyi olur aslında. Bunu güzel bir şey öneri olarak öne atmış olun diyeyim yani. Bence güzel bir fikir.
Çünkü hocam özellikle bu N F T e, dünyası da yine çok gelişen bir süreç. Birçok kişi artık resimle çizmiş olduğu resimleri dijital dünyaya aktarıyor ve bunlardan ciddi oranda gelirler elde ediliyor. Belki Türkiye'deki müfredatlarda da bu manada bir güncelleme olabilir. Peki Cumhur Hocam, resim bölümünü öğrenci diyelim bitirdi. Eğitim süresi yaklaşık olarak dört yıl. Bazı okullarda hazırlık eğitimleri var. Genellikle e, serbest mi çalışıyor resim mezunları, iş imkanları nasıl, nerelerde daha çok istihdam ediliyor? Bizi kısaca bilgilendirebilir misiniz?
Tabii ki e, resim bölümü şöyle söyleyeyim, ikiye ayırmamız gerekiyor aslında. Güzel Sanatlar Fakültesi, yani ressam adaylarının e, yetiştiği bir e, fakülte olarak ele alınıyor. Bir de resim iş eğitimi var. Resim iş eğitiminde daha çok e, biliyorsunuz e, resim öğretmenliğine, işte ortaokul, lisede veya ilkokullardaki resim öğretmenlerinin K P S S sınavına girip hazırlanacakları bir şey var. E, resim, güzel sanatlar okuyan öğrenci şunu bilmek zorunda. E, güzel sanatları bitirip formasyon almazsa resim öğretmeni olamıyor. Yani bizde şöyle bir yol var. Ya sanatçı olarak devam edecek e, hayatına ya da akademisyen ol, ol, olma yolunda ilerleyebiliyor. İşte yüksek lisanslar, doktoralarla birlikte. E, genelde bizim öğrencilerimizden gördüğüm kadarıyla e, kendileri de eğitmen olarak artık mezun olduktan sonra atölye eğitimleri veriyorlar. Kendileri de bir öğretmen olarak e, yetiştiği için diyeyim yani. E, Yani siz, sizin dediğiniz gibi mesela artık Facebook, Meta'lar veya şeyler dijital dünyada artık e, şeylere çok açık. Yani kendilerini geliştirdiği takdirde de e, açıkta kalmıyorlar genelde. Öyle söyleyeyim.
Yani bölümün, bölümün hocam önü açık. Çünkü önümüzdeki süreçte özellikle resim bölümünü temel olarak düşünürsek, temel ana bir bilim dalı olarak düşünürsek önümüzdeki süreçte bu N F T dünyasında, Metaverse dünyasında grafik ve animasyonla desteklendiği zaman iş imkanları daha da artacak gibi gözüküyor. E bu manada aslında resim bölümü e, tercih, tercih edilmesi gereken bir bölüm diye düşünüyorum. Peki hocam e, genel anlamda Balıkesir Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi resim bölümü nasıl bir bölüm? Öğrenciler burayı tercih edebilir mi? Bize bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
E, burada öğretim üyesi olduğum için söylemiyorum ama e, Balıkesir güzel, yaşamak için de ideal. Her yeri yani zaten yakınlığıyla biliyorsunuz şey yapıyorlar. Ama akademik manasında da e, kendine ait bir binasının olması, e, hocalarının genç olması, akademik e, buradaki kadro bayağı genç ve dinamik bir kadromuz var. E, resim bölümünü okumak isteyenleri tavsiye edebileceğim bir üniversite. E, özellikle biz de şey yapıyoruz mesela hani e, sürekli bir araya gelip e, nasıl eğitimler vermeliyiz. Mesela şey var hocam, e, siz de bilirsiniz. Daha çok bu e, gelenekselden çıkmaya çalışma şeyi var. Çünkü biraz daha dediğiniz gibi artık yeni bir medya var, yeni bir dünya. E, artık biraz daha öğrenciler mezun oldukları zaman nereye yönelirler? Oraya doğru şeye yönlendirmeye çalışıyoruz. Bir de Balıkesir Üniversitesi'nde şöyle bir avantajı, güzel bir tarafı var. E, Türkiye'de iki baskı bölümünden biri burada, diğeri Anadolu Üniversitesi'nde. Baskı bölümü olarak da baskı sanatlar bölümünde okumak isteyen öğrenciler için de e, güzel bir fırsat sunabilir. E, veya grafik bölümü de yeni, orada da bayağı bir e, gelişim sağlayabilirler.
Peki hocam çap programları var mı sizin üniversitenizde? Grafikte, resim bölümünde çap yapılabilir mi mesela? Böyle bir imkan var mı?
Tabii tabii çift anadal, çift anadal yapılıyor. Grafik e, ikinci senesi olduğu için sanırım seneye açılacak ama baskı ve resmi birlikte okuyan öğrenciler var, mezun olan öğrenciler de var. O imkan da hakim var yani.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Değerli izleyiciler, Balıkesir Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümü Öğretim Üyesi Doktor Cumhur Okay Özgür bizlerle birlikte oldu.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar teşekkür ediyoruz. Bir farklı programda görüşünceye kadar her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.